Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Remz, arkadaş bütün zamanlarda bütün insanların maddi ve manevi ihtiyaçlarını temin için nazil olan Kur'an'ın harikulade haiz olduğu camiyet ve vüs'at ile beraber tabakat-ı beşerin hissiyatına yaptığı müraat ve okşamalar, bilhassa en büyük tabakayı teşkil eden avam-ı nas'ın fehmini okşayarak tevcih hitap esnasında yaptığı tenezzülat, Kur'an'ın kemali belagatına delil ve bahir bir bürhan olduğu halde hasta olan nefislerin dalaletine sebep olmuştur. Çünkü zamanların ihtiyaçları muhteliftir. İnsanlar fikirce, hisçe, zekaca, gabavetçe bir değildir. Kur'an mürşittir, irşat umumu oluyor. Bunun için Kur'an'ın ifadeleri zamanların ihtiyaçlarına, makamların iktizasına, muhatapların vaziyetlerine göre ayrı ayrı olmuştur. Hakikati al bu merkezdeyken en yüksek, en güzel ifade çeşitlerini Kur'an'ın her bir ifadesinde aramak hata olduğu gibi muhatabın hissine, fehmine uygun olan bir üslubun mizan ve mirsadıyla mütekellime bakan elbette dalalete düşer.
Kur'an'ın camiyeti hakkında bilgi verir misiniz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Her peygambere kendi kavminin diliyle ve onların seviyesine göre kitap ve suhuf indiren Cenab-ı Hak, kıyamete kadar bütün insanları irşad için gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i elbette öyle bir özelliğe sahip kılacaktır ki bütün zamanlara kafi gelsin. Allah Celle Celaluhu zamandan münezzehtir. İlmi ezeli ve ebedidir. Müslümanların Mekke'de nice zulümlere maruz kaldıkları ve hicrete mecbur edildikleri dönemi de bilir. Endülüs'te dünyaya medeniyet dersi verdikleri dönemi de Selçuklu ve Osmanlı ile bütün dünyaya hakim oldukları dönemi de bilir. Bütün insanlığa hitap eden Kur'an'ın en önemli bir özelliği camiyetidir. Yani bir ayetin birçok manalar ifade etmesi, zahir manasından başka işaret ve remizlerle gizli ve ince manaları da ders vermesidir.
Zahir mana ile bütün insanlara hitap ettiği gibi işari ve remzi manalarla da ilimde ve maneviyette derinleşmiş muhataplarına başka hakikatleri ders verir. Bu konuda Üstad Hazretleri çok önemli bir noktaya dikkatimizi çekiyor. Kur'an insanlara Allah'ı tanıtmak, iman hakikatlerini öğretmek ve ibadet vazifelerini bildirmek için nazil olmuştur.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Kur'an'la kainat arasında çok yönlü benzerlikler vardır yiğidim. Aynı kainat her tür canlıya birlikte hitap eder. Serçenin gözünü de aydınlatır, filin de, sineğin de rızkı onda hazırlanır, aslanın da. Bütün ciğerleri birlikte temizlediği gibi bütün kulaklara birlikte ses verir. Bütün dillerin zevklerini tatmin eder. İşte kainat kitabındaki bu özellik Kur'an-ı Kerim'de de aynen vardır yiğitlerim. O da fikirce, hisçe, zekaca, gabavetçe birbirinden çok farklı ve zamanları birbirinden çok uzak bütün insanlara birlikte hitap eder. Hepsine yol gösterir, hepsini hidayete ulaştırır. Aynı kainat, aynı güneş, aynı hava, aynı su. Aynı Kur'an'da da bu hissiyat var, anlayabilsek. Avama da hitap ediyor, zekiye de hitap ediyor, gabiye de hitap ediyor. Aynı Kur'an, aynı ayetler.
Kur'an müşriktir, irşat umumi oluyor cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. Kainatta bir nizam vardır yiğidim. Kur'an bunu ders verir ve insanlardan bu nizamın nazımına iman etmelerini ve rızasına uygun bir hayat sürmelerini ister. Asıl maksat budur. Kur'an bütün bir insanlık aleminin hidayeti için nazil olmuştur. Muhatabı sadece okumuş, fenni meselelerde ihtisas yapmış kişiler değil, her sınıftan insanlardır. İnsanların çoğusu avam, yani okumamış kimselerdir, okumamış insanlardır. Yani medrese görmemiş kimselerdir. Çoğu avam olunca muktezai hal neyi gerektiriyor? Onlara göre konuşmayı gerektiriyor. Öyle konuşacak ki onlar da istifade etsinler. Hepsi de insandır bunların. Hepsi de cennete ve cehenneme namzettir bunlar. Hepsiyle konuşmak lazım. Öyle bir kelam olacak ki hepsi anlasın. Üstad bir kainat kitabı diyor, bir de Kur'an-ı Kerim de Allah'ın kitabı. Kainat kitabında Kur'an'ın çok delilleri var. Aynı kainat ağaca da hitap ediyor, Böceğe de hitap ediyor, aynı kainat insana da hitap ediyor. Her mevsimde ayrı ağaçlar yetiştiren ve ayrı meyveler sunan Allah Celle Celaluhu her kavme, her devrede onlara en uygun şekilde hitap etmiştir. Her peygambere kendi kavminin diliyle ve onların genel seviyesine göre kitap ve suhuf indiren Cenab-ı Hak, kıyamete kadar bütün insanları irşad için gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i elbette öyle bir özelliğe sahip kılacaktır ki bütün zamanlara kafi gelsin.
Kur'an'ın ifadeleri muhatapların vaziyetlerine göre ayrı ayrı olmuştur cümlesini biraz daha açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bazı ayetlere bakıyorlar, tam avama göre konuşuyor Cenab-ı Hak. Üstad Hazretleri diyor, hüküm eksere göre verilir. İnsanların çoğu alim mi avam mı? Avam. Peygamberler gelmiş, Kur'an inmiş. Kim için? İnsanlar için. Çoğunlukla da avam olduğuna göre öyle konuşulacak ki herkes anlasın bunu. Öyle konuşacak ki havas hissesini alsın. Yani alimler de hissesini alsın. Ama avama göre konuşacak, havas da hissesini alacak. Kur'an'ın bütün ayetleri böyle. Bunu anlamıyorlar da adam diyor ki avamla konuşmasını haşa haşa itiraz ediyor. Beşer konuşmasına, beşer kelamına benziyor. Normal bir konuşma gibi zannediyor. Hasta olan nefislerin dalaletine sebep olmuştur. Halbuki bu Kur'an'ın belagatine delildir. Belagatın tarifi nedir? Mukteze hala mutabakattır. Çocukla konuşan çocukla konuşur diyor Üstad Hazretleri. Avama ders verilecek, ona göre ders verilecek ama havas da hissesini alacak yine. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.